Artık siparişleri verelim değil mi?
Ben hemen verim geleyim.
Sanayi, nereye gidiyorsun? Onlar gelirler sipariş almaya.
Heh. Şşş, yakışıklı. Bak hele. Biraz bizim masayla ilgilen canım.
Ne kadar doğal değil mi Burki?
Evet aşkım.
Sağ ol Sanayi. Yani sen olmasaydın aç kalmıştık.
Geciktiğim için üzgünüm efendim.
Önemli değil.
Ben pollo alla mozzarella istiyorum. Yanında ince dilimlenmiş soğan halkaları olsun. Yok, yanında ince dilimlenmiş soğan halkaları olmasın. Değil mi Burki?
Evet aşkım olmasın. İkimiz de yemeyelim.
Ben çok sağlıklı diye duydum. Bence yiyin.
Anla işte Seloş. Yani eve bırakmalar, sonra karşılıklı bakışmalar, sonra...
Tamam, tamam yemeyin.
Ben bir tane salmone al di gritia, yanında da melanzole olde mozzarella.
Melanzone alla sos ister misiniz?
Ha, evet olsun.
Lütfen ben de bir tane filetto saltato.
Siz beyefendi?
Ha ben kuru fasulye pilav. Yanında da soğan. Değil de aynısından isteyeyim. Yanında da aynısından.
Anlaşıldı.
Arkadaşlar bomba. Burki benim için şiir yazmış. Şaştım, dondum, kaldım falan yani.
Burak, sen daha önce de şiir yazar mıydın?
Ceren için ilk kez içimden bir şeyler yazmak geldi.
Burki ne diyeceğim? Hadi yine okusana. Bugün bana okudu. Ben böyle yerlerde şaştım, dondum, kilitlendim falan yani. Hadi oku.
Bu kadar kalabalığın içinde mi?
Ya lütfen. Bak küserim.
Senin için her şeyi yaparım Ceren. Ağaca nasıl yakışıyorsa yaprak, kırmızı sana nasıl yakışıyorsa ve gülmek, yeryüzü gururluysa, tapıyorsa adımlarına, kısa bir yürüyüş gıdıklıyorsa tabiatı, çiçek anlamlanıyorsa bakışlarında, müzik sen oluyorsa, dans ediyorsa nota tebessümünle, tırnaklar en son seni seviyorumu kaşımışsa, hiçbir zaman gitme aşkım. Sonsuza bile seninle.
Burki çok romantikti canım benim.
<laughs> Ne yapıyorsun Sanayi?
Ben de şiir okuyacağım.
<laughs> Rezil olacağız, gel buraya.
Suçumuz sevmekse asın beni. Fırından çıkmış, isler sarmış bedenimi. Seni sevmemin asıl sebebi sarı leblebi. Diyeceksin ki niye? İşte eyle. Entep'ten yeni geldim. Seni tek sevdiğim belledim. Sensizliği ilk turda eledim. Diyeceksin ki niye? İşte eyle. Fuşi korudu güneşten. Yanıklarıma yoğurt sürdüm. İlk defa otobüse bindim beleşten. Diyeceksin ki niye? İşte eyle.
<laughs> Bravo enayi vallahi. İçinden geldiği gibi. Ne de olsa şiirde içerik değil his önemlidir değil mi?
Senin için Selena.
Ah, teşekkür ederim. Emin ol hayatımın sonuna kadar unutmayacağım.
Burki, diyorum ki bebiş.
Söyle şekerparem.
Şimdi biz yemekleri falan yedik ya.
Evet balım.
Akşam da bir yerlere gidelim, alemlere akalım diyorum.
Sen nasıl istersen öyle olsun hayatım.
Siz de gelsenize Seloş, hep beraber takılırız. Böyle karaoke bara falan kaçarız. Şş, enayi.
Ha? Dinlemedim. Dişimin arasında bir şey kaçtı galiba. Deminden beri onunla uğraşayım.
Yani geliriz demek istedi değil mi Sanayi?
He, gelirik.
Peki, hesap da geliyor.
Buyurun hesabınız.
Yok, olmaz. Ben halledeyim. Ben halledeyim. Misafirimsin oğlum.
Sanayi.
Olur mu öyle şey? Erkek adam kadın kısmısına para ödettirir mi hiç? Değil mi?
Ay tamam ya, don't worry be happy. Biz de pub'daki drinkleri öderiz.
Çok bir şey değilmiş zaten. Benim ayıp ama. Bu dananın kendisi bu kadar etmiyor. Bu bahşiş olsa. <laughs> Gelirken dilenci soydum da. <laughs>
Ben hallederim.
İyi. Peki. Bir dahaki sefere de ben ödeyeyim ama.
Buyurun.
Bu da bahşiş olsun.